Omuzunuzu biraz açar mısınız?
Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi sorulara geçelim. Buyurun.
Harika Hanım, bu filmde de cinsellik ön planda mı olacak?
Elbette. Cinsellik bana göre hayatın bir parçasıdır.
Bir seks ilahisi olmak sizi hiç rahatsız etmiyor mu efendim?
Hayır, etmiyor. Seks dolu bir yaratığım ben. İnsanlar bunu kabullenmekten korkarlar. Ben korkmuyorum. Seksle ilgilenmek, seksi yaşamak son derece normal. Bunu hiç saklamadığım için erkekler beni baştan çıkarıcı bir kadın olarak görüyorlar. Bugünlük bu kadar.
Ne ulan böyle sabah sabah?
Bırak dırdırı. Şimdi sana yapacağım kıyağı hayatında hiç kimse yapmamıştır. Bizim fıstığı şöyle bir yakından görmek istemez misin?
Kim istemez lan?
<laughs> O zaman dinle. Hayranlarından biri Harika'ya çiçek siparişi yazdırdı telefonla. Kocaman bir orkide dalını iyice süsle püsle makineye yetiştir.
Helal ulan sana. Söyle bakalım, çiçeği gönderen kim? Tamam. Odasına teslim.
Oyalanma Süleyman. Daha giyinmedim bile, sahne sıram neredeyse gelecek.
Peki, tamam.
Orkideler, sizin için.
Alsana şunu. Hadi. Bir daha içeriye yabancı soktuğunu görmeyeceğim Bülent.
Nasıl, gördün mü?
Neredeyse çırılçıplaktı.
Çevreniz sahte insanlarla, yalancı sevgililerle dolu. Bunlardan nefret ettiğinizi biliyorum. Gerçek özlemlerinizi ve neye ihtiyacınız olduğunu da. Bir gazeteciye söylediğiniz şu sözler hiç aklımdan çıkmadı. Ben erkeğin cesurundan hoşlanırım. Yeter ki bana sahip olabilmek için her şeyini feda etsin. Böyle demiştiniz değil mi?
Aman Tanrım! Böyle şeylere nasıl inanırsınız? Bunların hepsi palavra, hepsi reklam için hazırlanmış şeyler. Ben böyle bir kadın değilim. Yoksa seve seve kendimi size vereceğimi mi zannettiniz?
Ne kadar güçlü bir dişi olduğunuzu hepimiz biliyoruz. Filmlerde, gazetelerde vücudunuzu açık açık göstermekten de kaçınmıyorsunuz.
Benim dış görünüşümün benimle hiç ilgisi yok. Ben de her kadın gibi korkuları, dertleri olan bir insanım. Sizin tanıdığınızı sandığınız kadın sadece bir rüya. Anlıyor musunuz beni? Bir hayalet o. Lütfen bırakın beni. Sizin düşündüğünüz gibi bir kadın değilim. Beni kaçırıp buraya bağladıktan sonra benden ne bekliyorsunuz? Ne bekleyebilirsiniz?